Merhaba aslan burçları. dokuz kart seçeceğim. Azize'nin sırrı açılımıyla ilgili. Ve son kartımız sır kartı olacak. Evet, sır kartı kapalı şekilde bulunacak. Onu en son açacağım. Şimdi öncelikle mesele nedir acaba? Odak noktanız, konunuz nedir? Ona bir bakalım. Şimdi bir planınız, yapmak istediğiniz bir şey e, olabilir. E, bu var olan bir şeyin geliştirilmesiyle ilgili bir adım daha öteye götürmek istiyorsunuzdur, büyütmek istiyorsunuzdur, yenilemek istiyorsunuzdur. Ve siz manzaraya tam olmanız gerekenden yapıyorsunuz. Yani bu aklınıza birdenbire gelmiş olabilir bu fikir. Sizi heyecanlandırabilir. Bir an önce harekete geçmek isteyebilirsiniz ama burada dediğim gibi siz aslında gayet isabetli düşünüyorsunuz. Detaylara hakimsiniz. Sonucunda ne olur bunu çok net görebiliyorsunuz. Kendinizden şüphe etmeyin, evet. Ama biraz sabırlı olmanız gereken bir süreç yaşanıyor olabilir. Hemen uygulanabilecek, hemen hayata geçirilebilecek bir şey olmayabilir. O yüzden bunun da farkında olun diyor. Şimdi tabii bu yolun önün e, üzerinde olan konu nedir? Onu da ikinci kartta görüyoruz. Şimdi bu sizi engelleyebilir, destekleyebilir. Sizin tavrınız burada belirleyici olacak diyor. Zaten kupa yedilisi de e, yapmak istediğimiz bir şey olduğunu ve uzun zamandır bunu düşündüğümüzü ve nihayet bununla ilgili bir adım atma şansı elde edeceğimizi söylüyor. Sınayın artık bunu diyor. Yeter artık, yani düşünüp durdunuz bunu. Artık bir adım atın, bununla ilgili bir girişimde bulunun. Size gerçekçi gelmeyebilir ama hayallerinize inanın diyor. Fakat burada aşırı hırslı olmamalısınız. Yani tüm detaylar sizin istediğiniz gibi olmayabilir burada. Bazı detaylar konusunda uzlaşmanız gerekebilir belki. Bazılarından vazgeçmeniz gerekebilir belki. Yani burada esnek olmalısınız. Her şey benim istediğim gibi olsun temelinde olursanız o zaman dediğim gibi burada o yapmak istediğiniz şey engel teşkil edebilir bu konuda. Ama bu tavır içerisinde olursanız dediğim gibi o düşündüğünüz şeyi aslında zamanı geldiğinde gerçekleştirme potansiyeliniz yüksekte diyebiliriz. Şimdi nasıl hissediyorsunuz? Siz aslında belki de bakın bu yapmak istediğiniz şeyle ilgili bir anlayış görmeyeceğinizi, desteklenmeyeceğinizi ya da anlaşılamayacağınızı düşünüyor ve bundan dolayı bir korku hissediyor olabilirsiniz. Ya da hani bunu yaparsam e, acaba yalnız mı bırakılırım e, diye düşünüyor olabilirsiniz. Kendinizi yalnız hissetmekten korkuyor olabilirsiniz burada ya da gerçekten de sizi bir yalnızlığa götüreceğiyle ilgili bir endişeniz olabilir. Ama burada ümidinizi koruyun der Kılıç dokuzlusu. Burada gerçek düşüncelerinizi, gerçek duygularınızı ifade etmekten çekinmeyin. Çünkü bunları yapmazsanız bunlar belki de birikebilir. Daha sonra hiç olmadık bir yerde patlamanıza sebep olabilir. O yüzden burada hem cesur olun hem de ümidinizi koruyun. Her ne olursa olsun dürüst olmayı temeliniz alın diyor. Yani burada ayrılmamanız gereken nokta bu aslında. Şimdi güçlenen etkiye baktığımızda yıkılan kuleyi görüyoruz. Şimdi belki de kendinizi çok güvende hissetmeyi e, önemsiyor olabilirsiniz. Risk almak ya da e, rutininizden, her zamanki tavrınızdan e, farklı bir e, tavır içinde olmak e, sizi belki de e, korkutucu geliyor olabilir ama güçlenen etki bu. Akışta kalmayla ilgili. Yani siz tahmin etmediğiniz şekilde bazı olaylar geliştiğinde burada tamam bir şaşkınlık yaşayabilirsiniz. Burada bir baskı, sıkıntı hissedebilirsiniz. Ama sonuç olarak burada hemen ben ne yapabilirim diye düşünme eğiliminde olmalısınız diyor. Çünkü burada telafi edilmeyecek bir şey yok. Yani kendimizi güvende ve emin hissettiğimiz bir konuyla ilgili hiç ummadığımız bir gelişme olabilir. Yani burada en basitinden mesela bir şeyi yaptım, bitirdim, çok rahatım dediğimiz bir noktada onun öyle olmadığını, bizim onu aslında unuttuğumuzu e, fark etmemiz sebebiyle çok büyük bir şaşkınlık yaşayacağımızla ilgili bir olay anlatılır burada aslında. Ama e, dediğim gibi bunların önemsenmemesi gerektiğini de, çünkü bazen e, böyle şeyler olabilir ve bizim için bir fırsat da olabilir bu. Yani o baskıyla belki de o ana kadar hiç düşünmediğimiz bir şey aklımıza gelebilir. Ya da hiç kullanmadığımız bir yol, bir yöntem keşfedebiliriz bu noktada. O yüzden böyle bir durum, böyle bir konu güçleniyor gibi gözüküyor bu meseleyle ilgili.
Şimdi gücünü azaltan etkiye gelecek olursak değnek onlusu size çok zor geliyordu belki de. Yani çok yakın bir zamana kadar belki de bu konuyla meşgul olmak, bazı hayal kırıklıklarınız vardır geçmişte ya da sinir bozucu bazı gelişmeler olmuştur. Ondan dolayı kendinizi biraz motivasyonsuz, isteksiz hissediyordunuz belki de ama o enerjiden yavaş yavaş da uzaklaştığınızı söyleyebiliriz burada. Zaten e, değnek onlusu size zor geliyor olsa da bunu yapmak zorundasınız. Bitirin ve e, sonunda e, mutluluk ve başarı sizi bekliyor aslında diyor. Dediğim gibi o isteksizlik enerjisinden yavaş yavaş kurtuluyor olabilirsiniz. Ya da kurtulacak olabilirsiniz. Şimdi gelelim altıncı karta. Burada da karanlıkta olan, <coughs> belki de sizin görmediğiniz, farkında olmadığınız <coughs> konunuz nedir acaba? Onu görmüş oluyoruz. Şimdi mahkeme kartını görüyoruz burada. Şimdi mahkeme kartı bir yüzleşmenin olabileceğini söylüyor. Bakın zaten siz endişelisiniz, bir korkunuz var vesaire. Ama artık bunu daha fazla erteleyemeyeceksiniz. Yani böyle bir e, fırsat çıkabilir karşınıza ya da e, artık buna zorunlu olabilirsiniz yani. E, ve sonuç olarak burada diyor ki mahkeme kartı, siz eğer iyi niyetliyseniz korkmanıza, gerilmenize gerek yok. Yüzleşin artık. Bu, bunu daha fazla, bundan daha fazla kaçmayın. Zaten dediğim gibi yani burada sizin yapabileceğiniz bir şey olmayabilir artık. Siz şu ana kadar belki de ertelediniz bunu ama öyle bir şey olur ki artık bununla yüzleşmek zorunda kalırsınız. Ve dediğim gibi bu olumsuz kartlardan bir tanesi değildir mahkeme kartı. Ve sizin korktuğunuz gibi de olmayabilir. Aynı zamanda eş ruhların bir araya gelmesi gibi bir durumu da anlatır. Bu tabii ki bir partner adayı da olabilir elbette. Hayatınıza girecek, hayatınızı etkileyecek ve birbirinize çok benzer nitelikte olduğunuzu düşündüğünüz bir kişiyle karşılaşacaksınız belki de. Ama zaten bir partneriniz varsa birbirinizle ne kadar benzer özelliklere sahip olduğunuzu fark edebilirsiniz bu süreç içerisinde. Ya da tabii burada mutlaka duygusal ilişkilerle ilgili olmak zorunda değildir. Arkadaşlarınız ya da iş arkadaşlarınızla ilgili olarak da bir şey ortaya çıkaracaksınızdır ve burada tam da sizin ihtiyacınız olan kişiler, işte aranızda çok güzel enerjilerin akması ve bundan kaynaklı da çok uyumlu bir şekilde çalışmanın neticesinde çok güzel şeylerin ortaya çıkartılması gibi bir durumda söz konusu olabilir. Gelelim yedinci karta. Bu da aydınlıkta olan, görünür nitelikte olan, sizin belki de planlarınızda olan konunuz.
Şimdi bir e, sorumluluğunuzu, bir işinizi tamamlayıp e, yeni aşamanın e, başlamasıyla ilgili olarak bir dinlenme pozisyonunda olacağınızı, artık bir geriye çekilip dinlenme aşamasında olacağınızı belki de planlıyorsunuz. Bunu zaten farkındasınız. Ama burada tabii dansın, müziğin, eğlencenin eşlik ettiği çok güzel bir mola zamanı da anlatılıyor olabilir tabii. Ama sadece bu şekilde geçiremezsiniz. Mutlaka uyanık olmalısınız. Yeni başlayacak bir süreç var. Ondan dolayı burada belki de bir planlama yapma ya da işte benzer kişiler kimlerdir? Bu işleri halletmenizle ilgili olarak ihtiyaç duyduğunuz kişiler kimlerdir? Bunların bir araya getirilmesi, bu organizasyonun düzenlenmesi gibi konuları da ifade ediyor. Bu bunları da ihmal etmeyin ki yeni başlayacak iş söz konusu olduğunda gafil avlanmayın diyor. Tabi burada eğer birçok kişinin hayrına olacak, birçok kişinin faydasına olacak bir düşünceniz de varsa bir gerilim yaşıyor olabilirsiniz. Destek görecek miyim acaba diye. Hani anlaşılamam ya da e, ciddiye alınmaz diye düşünüyor olabilirsiniz ama destek göreceksiniz. Endişe etmeden bunları da ifade edin diyor. Şimdi gelelim sekizinci karta. Bu da yolun nereye varacağı ile ilgili bu meselenin sonucu olarak e, değerlendirebiliriz. Azize kartını görüyoruz. Şimdi belki de bir kadının yardımını alacak olabilirsiniz. Ee, Azize de tabii ki bir kadın temsil edilir. Genel olarak anne özellikleri gösteren bir kadındır. Ee, Koruyan, kollayan, destek veren, enerjimizi yükselten, bize iyi gelen bir kadındır. Onun haricinde tabii ki bir bekleme evresinde anlatır aynı zamanda. Hani siz üzerinize düşenleri yapmışsınızdır ya da bazı paylaşımlar yapılmıştır. Artık yine burada da bahsettiğim gibi değnek dörtlüsünde de yani bir dinlenme, geriye çekilme evresi. Yani buna sabretmek size zor geliyor olabilir bu süreçte ama sabırla bu sürecin tamamlanmasını beklemelisiniz. Çünkü her iki tarafa da iyi gelecek. Her iki tarafın da ihtiyaç duyduğu bir zaman aslında bu. Hani ulaşmak istediğiniz biri vardır ama ulaşamıyorsunuzdur bir sebeple. Bunlar da yine sabır gerektiren konulardır ama gereken süreçlerdir bunlar. Bunun farkında olmalısınız da diyor. Tabii ki sizin de belki de koruyup kolladığınız bazı kişiler vardır. Destek gördüğünüz bazı destek destek olduğunuz bazı kişiler vardır. Bu özelliğinizi gösterirsiniz mesela. Hiç çıkarsız onları koruyup kollamaya çalışırsınız. Böyle bir durumda olabilir elbette. Ve geliyoruz son karta.
Şimdi burada eğer büyük arkanalardan biri çıkarsa tabi burada e, meselenin belki de e, kritik bir noktasıyla ilgili size bilgi verilmiştir, sır paylaşılmıştır diyeceğiz. Ama eğer ki küçük arkanalardan biri çıkarsa o zaman yorum yapmadan kapatacağız. Sır bir şekilde bir sebeple sizinle paylaşılmamış olacak. Evet, kılıç şövalyesi çıkmış küçük arkanalardan bir tanesi. Bu şekilde açılımımızı tamamlamış oluyoruz. Evet, bu hafta açılımınız böyle. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.